Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kore dizilerine göz atacağız. Hepsi birbirinden farklı konulara sahip. Hem macera, hem gizem, hem aksiyon temalı bu dizilere gelin yakından bir göz atalım. İlk sırada arkadaşlar benim bayıla bayıla izlediğim bir dizi var. Vincenzo. Aşkın, suçun, gizemin, komedinin bol bol olduğu bu dizide arkadaşlar bir de buna ek olarak mafya ekleniyor. Mükemmel bir dizi. Gerçekten seyir zevkinizi arttıracak türden bir dizi. Bir İtalyan mafyası düşünün. Tabii o da Vincenzo. Düşmanlarıyla aralarında geçen olaylardan ötürü İtalya'dan Kore'ye kaçıyor. Yıllardır mafyalığa çalıştığı için yüklü bir geliri olan Vincenzo, Kore'ye zamanında sakladığı altınları bulmaya gider. Apartmanın altına sakladığı bu altınlar arkadaşlar Kore'ye ulaştığında o apartmanın el değiştirdiğini fark eder ve altınların yok olduğunu gören Vincenzo bu durumu sessiz ve bir o kadar da hızlı bir şekilde çözmeye çalışır. Zaman geçtikçe apartmandaki, apartman demeyeyim de bir tür arkadaşlar iş merkezi gibi bir şey ama herkes orada istediği dükkanları açabiliyor. Bu iş merkezindeki çalışanlarla ve kiracılarla yakından ilişki kuran Vincenzo pek çok açıdan zorlu sınavlarla karşılaşır. Mafyalık geçmişini arkasında bırakması gerektiğini anladığında gerçekten hayatın nasıl olduğunu anlamaya başlıyor bu süreçte. Bir yandan avukatlık mesleğine yatkınlık sağlarken bir yandan da hayatın gerçek unsurlarını öğrenmeye başlar. Bunlar ne? Sevgi, umut, aile ortamı ve mutluluktur. Birbirlerinden farklı duruşlara sahip karakterlerin olaya akın etmesiyle oldukça farklı bir yola sürüklenen bu dizi arkadaşlar İtalya ve Kore arasındaki bağları bize çok güzel bir şekilde sunuyor. Her ne kadar İtalya'daki olay bütünlüğü daha sürükleyici gözükse de Kore'deki insan topluluğu görülmeye değer bir senaryo sunuluyor. İzlediğiniz her bölümde arkadaşlar çok farklı ters köşelere maruz kalacaksınız ve bir o kadar da gizemi doruklara kadar yaşayacaksınız. Bu dizimiz arkadaşlar yirmi bölümden oluşuyor. Ve olayın akışı arkadaşlar sakin duran bir şekilde değil de hem aksiyon hem sakinlik, hem aksiyon hem sakinlik şeklinde ilerliyor. Bundan dolayı da sıkılmıyorsunuz. İkinci dizimiz arkadaşlar We Two Worlds Apart. Bayıla bayıla izledim. Bakın Vincenzo'yu izlediğim gibi ama bunda ayrı bir şey. Yani ben bunu çok sevmiştim. Hala daha favorim. Amerikan dizileri arkadaşlar bildiğiniz gibi hep aynı statüde ilerlediği için çok farklılık görmüyorsunuz. Ama Kore dizilerinde çok farklı yapıya, çok farklı konulara yelken açtığı için biraz size derinden merak uyandırıyor. Ve bundan dolayı da gerçekten izlerken zevk alacağınızı düşünüyorum. Gelin bir de We Two Worlds Apart'ı yakından bakalım. Diziyi tanımlayabilecek olursam arkadaşlar Farklı iki dünyanın farklı iki insan şeklinde tanımlarsam cuk oturur. otuzlu yaşlarında farklı dünyanın insanı olan kadın ve erkeğin aşk hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Farklı dünyalar derken gerçekten de mecaz yapmıyoruz. Lee Jung-suk bir çizgi roman kahramanıdır. Gerçek değildir. Çizgi romanda kendi gayretiyle zengin olmuş bir girişim şirketinin sahibidir. Ve büyük bir mal varlığına sahiptir. Zeki ve bir o kadar da mesafeli bir insandır. Han Hyo-jun ise arkadaşlar bizim dünyamızda yaşayan kardiyoloji asistanıdır. Gönlü geniş, sıcakkanlı bir kadındır. Han Hyo-jun'un babası arkadaşlar bir çizgi roman yazarıdır. Yani Lee Jung-suk'un yaşadığı çizgi roman evreninin yaratıcısıdır. Ve bir gün Han Hyo-joo gizli bir el tarafından çizgi romanın içine çekilir. İşte olaylar buradan sonra akıl almaz ve heyecan dolu bir şekilde bize çok güzel gösteriliyor. Bu diziyi şiddetle ama şiddetle, şiddetle şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka izleyin. Gerçekten izleme listenizde olsun yani. Olması gereken bir dizi. Çünkü çok farklı bir yapıya sahip arkadaşlar. Bilim kurgu, dram ve aşkı barındıran bu dizimiz arkadaşlar on altı bölümden oluşmakta. Zaten Kore dizileri genelde on altı ya da yirmi bölüm arasında değişkenlik gösteriyor. Ve gerçekten de hani hem Amerikan dizilerine göre hem de Türk dizilerine kıyasladığımızda arkadaşlar tadını bırakıyorlar. Bir şeyleri cıvıtmıyorlar. <laughs> Arkadaşlar bakın dedim ya Vincenzo, işte Two Worlds Apart. Şimdi benim yine aynı şekilde bayıla bayıla izlediğim bir dizi daha var. The Glory. Bu dizimiz arkadaşlar intikam barındırıyor. Son zamanlarda izlediğim en iyi dizi arkadaşlar. Vincenzo ve Two Worlds Apart'la aynı sırayı paylaşıyorlar arkadaşlar. Bu üçü birinci sırada. <laughs> Bu diziyle arkadaşlar bitmek bilmeyen bir intikam ateşiyle yol alıyorsunuz. Gizem, intikam, aksiyon ve merak uyandıran bu dizimize gelin konusuna bir bakalım. Dizide intikam ateşiyle yanıp biten Dong Eun arkadaşlar okulda gördüğü zorbalık yüzünden hayatı paramparça olur. Geçmişindeki yapılanların intikamını almak için arkadaşlar çok kapsamlı bir intikam planı yapar. Aradan yıllar geçen ve Dong Eun kendi çabalarıyla öğretmen olur. Ona zorbalık yapan grubun elebaşı olan Park Yeonjin'in kızının okuduğu okulda öğretmen olmasıyla onların hayatlarına dahil olur arkadaşlar. Böylelikle intikam planının ilk adımlarını tamamlar. Ona zorbalık yapan grubu arkadaşlar akıl almaz oyunlar ve planlar tasarlar ve uygular. Tabi bu yolda onları alt etmeye çalışırken yanında da Jo Yo Jung yardım eder. Kendisi bir doktor arkadaşlar. Ben bu diziyi izlerken bazı sahnelerinde kanım dondu. Çünkü yani bir insana yapılmaması gereken zorbalıkları yapmışlar. Yani hiç kimse kendi hayatında bu tür zorbalıklara maruz kalmamalı.
Yani kimse hak etmez böyle şeyleri. Birçok kez de yine aynı Vincenzo'da olduğu gibi ters köşelere maruz kaldım. <laughs> Bu diziyi izleyin, izlettirin arkadaşlar. Şimdi benim kardeşimin ölüp bittiği bir tane dizi var. Gizem, aksiyon ve macera türünde bir dizi arkadaşlar. Bu dizi toplam on altı bölümden oluşuyor diye hatırlıyorum. İkinci sezonu da yakın bir zamanda çıkacakmış kardeşimden aldığım habere göre. <laughs> Kendilerine Counter adını verdikleri bu grup dünyayı insanların içine kaçan kötü ruhlardan korumaya çalışır. Her birinin kendine has özellikleri ve güçleri vardır arkadaşlar. Kendilerini bir noodle restoranında çalışan olarak gösterirler ve kimliklerini gizlerler arkadaşlar. Bir lise öğrencisi olan Somun grubun en genç üyesidir ve özel yeteneği fiziksel gücüdür. Çocukken gizemli bir şekilde geçirdiği trafik kazasında ailesini kaybediyor. İnanılmaz bir kuvvete sahip olan Gao Mo Tak eski bir polis memurudur ve Sumun'un akıl hocasıdır. Counter'ın bir diğer üyesi ise Do Hana'dır arkadaşlar. Özel yeteneği ise yüzlerce kilometre uzaklıktaki kötü ruhları hissedebiliyor ve aynı zamanda dokunduğu kişilerin anılarını görebiliyor. Farklı bir konuya sahip olan bu dizinin sizin ilginizi çekebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani çok merakla izlediğim bir dizi. Aksiyon ve macera var. Tabii ki de yer yer komediler var. Olay akışı arkadaşlar sakin ama durağan değil. Yavaş ilerlemiyor. Her şey böyle tıkırında ilerliyor diyebilirim yani. Sizi yormayacak derecede aksiyonlar var. Hani bir aksiyon olup diğerini atlamıyor. Dediğim gibi Kore dizileri yapıyor. Yapıyor ya. <laughs> Birçok kişinin Kore dizilerine karşı ön yargısı olabilir ama bu dediğim dizileri izlerseniz bence bu ön yargınızı kırabileceğinizi düşünüyorum. Benim son bir ayda izlediğim diziler bunlar da. Gerçekten çok sürükleyici, çok akıcı. Hepsi birbirinden ayrı güzel konulara sahip. Umarım bu dizileri izlediğinizde beğenirsiniz. Eğer izlediyseniz yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bu önerdiğim diziler hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. O yüzden izledikten sonra da gelin yazın. Ayrıca Letterboxd listesinde de izlediğim filmlere ve dizilere dair görüşlerim var arkadaşlar. Yorumlarım var. Eğer o siteye ait bir hesabınız varsa gelin buyurun takip edin. Bir takibinizi alırım. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni Instagram ve TikTok'tan da takip ederek destek olabilirsiniz. Instagram'da da yakın zamanlarda bu bahsettiğim dizilerden iki tanesinin önerisini yapmıştım, paylaşmıştım. Yakından böyle dizi film takip etmek istiyorsanız beni oradan da takip edin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.